Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Bugün PES yirmi bir oynuyoruz ve takaslı oynuyoruz. Ee, biz yarısını yapmışız.
şu an
Yanlışlıkla e, kameraya başlatmayı unutmuşuz.
evet.
O yüzden yarısını yaptık.
Evet.
Ee, şimdi kanka bence ah seç.
Kanka ben mi seçeyim? Lütfen. Ya arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bu arada kimi seçeceğimizi yazın. Yani tahmin edebilirseniz.
bence bunu alalım çünkü iyi Beşiktaş'ın oyuncusu.
Kanka bence seksen birlik adamı al. Bence tahmin eder mi?
Ama tahmin eder.
yetmiş yediliği al o zaman.
Aldım.
Tamam. Bu bizi offside Samuel'imiz alır mı acaba?
E, Offside ama sağ kanadımız var mı?
Var oğlum, offside Samuel bayağı iyi. Ben Sosa.
Koşası. Yani.
İstenmeyen oyuncu taş de taş demir bence.
Bir de olmaz.
Sosa iyidir o ama offside Samuel.
Sol bekimiz yok. Varmış Caner Erkin iyiydi.
Evet geliyor. Pas.
Vida mı?
Vida.
Vida'yı alacağız.
Vida'yı ver, ben alırım.
Evet arkadaşlar korktum.
Arkadaş. Kanka iyi gözüküyor mu? Bir baksana.
Bir bakayım arkadaşlar. Ee, şöyle ah.
İyi mi?
Bir dakika arkadaşlar, kamerayı ayarlıyorum. Evet arkadaşlar güzel. Aa, orada kafa çıksa da bir şey olmaz.
Kanka ben buradan ee,
Vida.
Vida'yı geri alacağım. Bu Sosa yani Fenerbahçe Yıldız bayağı iyi.
Sosa'yı koru. Sosa'yı riske atamayız. Yani.
Taş demir.
Ada! Niye taşıdın? Ha tamam iyi. Hadi bismillah.
Evet.
Aa!
Oo!
Korudu.
Kurumuş. Vay Babür vay.
Aa, Mert aldık.
Olsun.
İyi oğlum. Stoper götürdük, stoper aldık. Dur. Oyun planına gir.
Ama iyi. Peki oyun planına giriyoruz arkadaşlar.
Kanka ben yapayım mı iki dakika?
Tamam. Ee, Sosa'nın başkan dur bir.
Versene kanka.
seksen birlik tam var.
Arda Turan niye yok?
Harbi.
Ya boş ver onu. Yükseltilmiş oyuncuları.
Bekle bir.
Caner Erkin yetmiş altılı kalsın sağ bek.
Bu yetmiş altı kalsın.
Ye şey onlar olmuyor.
Kalsın. Kan kapanmamıştır değil mi? Kapanmamıştır değil mi kamera?
Bir bakayım. Kapanmamış kanka.
Tamam. dört Osayi Samuel yetmiş yedi.
Tamam. Oldu değil mi?
Arkadaşlar şunu bir
Osayi Samuel değil.
Onyekuru.
Oo, Onyekuru iyiydi.
Mustafa Muhammed Mata Mata Muta.
Kanka şu Sela'yı alsana.
Kime?
Onyekuru'yu.
Sela'ya mı?
Aynen az sola geçiyor.
Ama kanka yetmiş dört yetmiş yedi kanka sol kanatta.
Bak yetmiş dört oldu. Ha pardon. Al. Tamam.
Şunu da bir tık şöyle yapalım. Tamam çok iyi.
He.
Arkadaşlar bence kadro çok iyi oldu.
Evet.
Ee, bence yazın yorumlara iyi mi değil mi?
Evet yani.
Başlıyoruz. İki takıma da başarılar.
Bu arada
Arkadaşlar benim iki tane hesabım var. Onlara abone olmayı unutmayın. Bir tanesi Kofikler Birliği, bir tanesi de e, ne lan? Efe Efekan.
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor.
İki takım da başarılar. Bu arada şu an Kore fanlarında yapıyoruz.
Ha.
Hatırlatalım ee, Amsterdam'da.
Evet. Ajax'ta yani tamam.
Sosa. Sosa verdi. Samata. Samata. Samata verdi. Sosa.
Uzak mesafelerden Sosa.
Aa! Dedik arkadaşlar Sosa çok iyi de, de demedik mi? Dedik.
Evet. Evet arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar. Bayağı iyi.
Durum bir sıfır Sosa'nın golüyle kaptanlık po
Dakika iki. Bayağı çok.
kaptanlık pozunu hak ediyor Sosa.
Evet Meşa. Hiçbir şey yok hocam. Sosa gidiyor.
Sosa. Sosa.
Sosa. Sosa. Sosa'dan uzaktan bir şut.
Gol oluyordu neredeyse.
Esin Esinoğlu. Esin ne yapıyorsun yavrum? <laughs> Sözüyle anılır.
Ha. Pereira.
Onyekuru alamadı.
Onyekuru alamadı.
Furman. Menşah. Menşah güzel gitti.
Menşah gidiyor. Menşah.
Aa.
Menşah. Alamadı. Cenk Tosun. Cenk Tosun.
Cenk Tosun. Harun Tekin.
Harun Tekin. Harun Tekin vurdu.
Aa bizim Harun.
Evet. Samat indir Serdar Aziz.
Serdar çok iyi.
Daha Serdar Samatta'ya gelmedi.
Gelmedi. Akbaş. Aa Akbaş yemek yok mu öyle bir Akbaş diye?
Hayır.
Ben öyle biliyorum valla, yemek olduğunu biliyorum.
Evet.
Oo Menşah.
Evet. Cenk Tosun aldık.
Verdi İrfan.
İrfan.
İrfan. İrfan aktı.
Gökkuş olmadı.
İrfan'dan bir gökkuşağı. Gidemedi be.
Lemos güzel bir kayış.
Lemos çok iyi.
Topa kaydı.
Lemos verdi ama Lemos diyor. Allah bilir kim verdi.
Lemos. Lemos.
Lemos, Lemos.
Lemos.
Oh, Ersin.
Ersin. Ersin Destanoğlu son anda kurtardı.
Ersin.
Bu arada arkadaşlar P S dörtten oynuyoruz.
Şimdi kim kullanıyor? Sen kullan. Evet.
Kanka dur. Çok vurmadım değil mi?
Kanka. İyi.
Sosa. İndir.
Hop. Olmadı.
Olmadı.
Onyekuru.
Onyekuru, Onyekuru.
Onyekuru.
Trivela. Çok iyi Onyekuru.
Trivela. Onyekuru'nun trivela.
Onyekuru. Ersin ağlıyor.
Şuradan mı?
Ersin. Ersin üzgün.
Ersin Üzgün. Ersin Mutlu. Sen o edit gördün mü? Ersin Üzgün. Ersin Mutlu.
Evet arkadaşlar, bu arada canlı yayınlar gelebilir arada. Ama yapamayız.
Niye? Ama çok arada. Aa ama olmaz arkadaşlar.
Canlı yayın yapamıyoruz değil mi ya?
Aynen arkadaşlar canlı yayın yapamıyoruz ama
Aynen. Arkada, arkadaşlar şu an bu statta bu heyecanla Türkiye'mize bir başarılar diler miyiz?
yorumlara atın. Türkiye'mize başarılar dileyin.
Arkadaşlar.
Bu arada faul oldu.
Evet.
Oo, Caner Erkin'den faul.
Sen.
Caner Erkin.
Allah dur yapayım. Dur şöyle yapayım mı? Tamam.
Az vurdu Harun Tekin.
Allah! Bismillah!
Şimdi Caner Erkin. Caner. Caner verdi pasını.
Türkiye'miz atağa kalktı.
Pelkas.
Pelkas. Pelkas.
Pelkas çıktı çalım. Pelkas verdi.
Nazaiç.
Oo.
Nazaiç çok iyi.
Mazayiç, Mazayiç, Zayıç, Zayıç. Zayıç uzaklardan çok yukarıdan Zayıç.
Oo, çok yukarı.
Çok yukarı.
Arkadaşlar bu arada baştan söyleyelim ilk bölümde MyClub maçları gelmeyecek söyleyelim. Çünkü MyClub açamıyoruz.
Yani. Evet.
Arkadaşlar bu arada sadece P E S şey on beş tatil on beş tatilde atabiliriz. Yoksa <clears throat> derslerden dolayı.
Atamayız. Evet.
Bir de ikinciden diyor. Herkes karnesini atsın bu arada.
Evet arkadaşlar, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Harun Tekin kurtardı.
Arkadaşlar bu arada herkes ne belge ya da herkes ne belge ve e, ne no, üçüncü sınıflar, ikinci sınıflar, birinci sınıflar için e, çok iyi mi, iyi mi, geliştirilmeli mi olduğunu yazalım.
Pelkas. Oo.
dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sınıflar için de takdir, teşekkür, onur, onur var değil mi?
Evet, onur var.
Onur belgesi, ne aldıklarını, tebrik, ne aldıklarını yazalım.
Tebrik. Ama teşekkür. Evet arkadaşlar, bu arada maça devam ediyoruz.
Teşekkür de var.
Çok heyecanlı gidiyor. Vurduk.
Oo!
Dışarı. Kim vurdu onu ben göremedim tam.
Telebali mi vurdu? Öyle biri vurdu.
Bilmiyorum geç.
Bakayım.
Ama güzel vurmuş. Baksanıza arkadaşlar.
Yalnız milli maç yapmıyoruz. Nedense top U E F A iki bin yirmi topu. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar. Başlat Ersin.
Samata, Samata'dan şut.
Samatta. Samatta.
Samata olmadı be.
Da olmadı. Evet. Furman.
Furkan diyorum ben ona. Furman bizim sınıfta ve Furkan. <laughs>
Anduko. Evet. Gol bekleniyor Harun. Harun Tekin.
Harun. Harun şov yapmaya gelmiş bu maça.
Evet. Sosa.
Sosa alamadı.
Nereye gidiyorsun Sosa?
Allah bir şey yok hocam.
Evet.
Sosa, Sosa.
Sosa. Ver. İçeri kaç.
Sosa, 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 Sosa.
Ver pas. Pas. Sosa. Sosa iyi gitti. Sosa.
Sosa! Oh be!
Evet arkadaşlar. Sosa ilk başta tarih yazıyor, yazdı ama şimdi atamadı.
Bakayım bir çok mu yüksekten gitmiş? Ay!
Aynen. Ersin kurtarmaya çalışmış ama dışarı. Evet, Ersin başlattı. Akbaş. Verdi pasını Furman.
Mensah. Mensah şık çalım.
Ceza.
Niyazayiç. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun şık çalım.
Şık. O foul.
Faul.
Bakalım.
Faul.
Belçika buradan atabilecek mi?
Evet.
Gerçi kar.
Oyuncularımızı kaleye sokuyoruz. Vurdu.
Ya sokuyoruz deyince yanlış anlamayın bu arada.
Dışarı. Evet. Çünkü oyuncularımızı koyuyoruz ki oyun, gol atma, aynen gol atma olasılığı düşmesin.
Gol olmasın. Oo, Belçika'nın yani Babür'ün yüzde yüz isabetli pası.
Evet. Pelkas. Pelkas şey yapamadı. Evet.
Samata, oh, Hüseyin.
Alamadı. Evet, Cenk Tosun.
Serdar, Serdar alamadı.
Cenk Tosun. Cenk Tosun Mensah.
Huy, Harun kan kullan.
Harun Tekin. Harun Harun debriyajı çekti. Evet.
İrfan indirdi ama.
İrfan'a gelmedi.
İrfan.
İrfan Can.
İrfan Can mı? Ha, İrfan Can Kahveci doğru.
Evet, Toköz.
Aa, orada ne var ya?
Faul var. Toköz'e faul var.
Bakayım.
Faul tekrarı izleniyor. Gerçekten de faul varmış.
<laughs> Gerçekten de faul varmış.
Evet, bu arada hem spiker hem oyuncu olarak
Kaleye geçelim. Karşınızdayız derken
bir şut olmadı. Evet. Hem spiker hem oyun.
oyuncu.
Evet, oyunu oynuyoruz yani. Evet.
Bir de bir de YouTuber.
Uzak verdi. Samatta. Evet. Pelkas peşinden koşturdu, olmadı. Evet, Lemos. Olmadı. Ziyech.
Hocam.
Faul dedi hakem.
Cenk Tosun'a bir şey var mı?
Faul dedi. Evet. Faul tekrarı.
Oha, adam yüzü. Ah, oğlum çok kötü olmuş var ya.
Evet.
Gerçekten faulmüş.
Oyuncularımızı kaleye koyduk. Vurdu. Olmadı. Baraja çarptı.
Olmadı.
Vurdu kaleci.
Uç Harun.
Kaleci Harun.
Kol. Arkadaşlar kolum bir titredi var ya. Allah dedim herhalde gol.
Samatta. Evet arkadaşlar, İrfan Can çok yorulmuş.
İrfan değiştirsek mi, ne yapsak? Bir şey yapalım.
Ya. Evet arkadaşlar.
Evet, ilk yarı bitiyor.
İlk durum iki sıfır.
İlk yarı iki sıfır. Görüyorsunuz ekranda.
Evet.
Topa sahip olma Belçika'nın. Kaleye bulan şutumuz sekize beş, ondan dokuza sekiz. Faullerimiz ve offside'larımız dört, ondan sıfır. Bir köşe vuruşu yapmışız. Serbest vuruşlar dört onların. Paslar ve başarılı paslar yirmi yediye yirmi, kırka kırk sekiz ama otuz sekiz. Ortalar yirmi ikiye bir, top kesmeler bir beş, al, top çalmalar altı üç, kurtarış yedi iki. Yani istatistikleri okuduk, bu kadar istatistikler. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz.
Evet.
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Heyecan dolu maç devam ediyor.
Heyecan dorukta.
Samatta. Samatta aldı.
Samatta, Samatta güzel aldı.
Samatta al, yapamadı.
İrfan bu ara, İrfan bu ara bayağı dinlenmiş herhalde.
Mensah. Evet. Sosa Onyekuru.
Bayağı güzel. Onya Onyekuru ne lan?
Onyekuru. Onyekuru aldı.
Onyekuru.
Hayır.
Hop güzel.
Onyekuru.
Ay geçemedik be.
Onyekuru.
Olmadı.
Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk, Cenk.
Cenk, Cenk, Cenk.
Lemos girdi araya.
Cenk'e faul vardı.
Cenk kendini yere attı bilerek. Gerçekten yere atmış kendini bilerek.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani bir topa yapmışız biz burada müdahale aslında, gördünüz.
Evet arkadaşlar.
Ama yani
Şu oyuncularımızı koyduk kaleye.
o baraj gibi baraj, gördüğünüz gibi çok güzel baraj.
Dışarı. Dışarı. Oo, baraja bak.
Baraj gibi baraj ha.
Evet arkadaşlar. Kullanıyor.
Belçika.
Kullandık. Korneri.
Onyekuru çıkardı.
Onyekuru.
İrfan şimdi koştu, alamadı.
Evet.
Hop.
Aldı. Serdar.
Serdar.
Serdar. Serdar.
Serdar gidemedi.
Olmadı. Olmadı. Pereira. Pereira.
Hop.
Orta Lemos çıkardı. Onyekuru.
Ana kafam şişti vallahi.
Tamam baba bak konuşma. Sosa. Arkadaşlar arada böyle babaanne konuşabilir.
Arkadaş. Yani oradan özür dileriz.
Evet. Bu arada Samatta'ya çok güzel bir pas.
Evet.
Samatta.
Ay, keşke pas verseydi.
Hayır arkadaşlar be. Ama offside olurdu kanka, ceza sahası içi.
Ha doğru. Arkadaşlar bu arada bu videoların
Ee, gelmesini istiyorsanız
like atın, abone olun. Benim çok az
arkadaşlar yüz, yüz like atsanız yeter bize.
hiç like atmıyorsunuz. Bakıyorum videolarıma on görüntüleme var. iki bir like'ım var. Nasıl oluyor bu?
Yani arkadaşlar görüyorsun Emin, Emin ben görüyorum arkadaşlar iki saat çalıştığı oluyor bazen editler için.
Evet.
Ben de çalışıyorum.
Yani ikimiz de çok çalışıyoruz. Bir baktık on bir beğeni.
Bu arada Sosa, Sosa çok güzel geçti.
Allah. Yanlışlıkla ortaya bastım. Özür dilerim arkadaşlar.
Emir FIFA'ya geçiyor arkadaşlar. <laughs>
Evet. Bazen FIFA. Bu arada arkadaşlar FIFA videoları arada gelebilir. Belki o da.
Ama on dört arkadaşlar yani.
Ama arada gelecek.
Yani arada.
Evet. Samatta çok güzel pas.
Hafta sonları gelebilir arkadaşlar.
Offside.
Hafta sonları FIFA yani.
Belki ama o da. Ya da PES Draft.
O da belki. Ha Pestra hafta.
Ya da ay PES Draft pardon. PES Draft değil ya. E-Futbol.
Yani ha evet, e-futbol.
<coughs> Telefonlarımızda var.
Telefon telefonlarımızda var, doğru.
Evet.
Oy!
Aldı. Samatta.
Kaydılar.
Verdi. Oo, çok iyi.
Çok iyi gitti. Ay!
Oy. Evet, pas. Al, veremedik.
Samat olmadı.
Vida.
Arkadaşlar bundan sonra bu arada karşı karşıya yapacağız.
Evet.
Bunu söylemeyi unutmayalım.
Yani bu videoyu durdurduktan sonra çekebilir miyiz bilmiyorum. Ya da yarın çekeriz.
Ne?
Video.
Ha yarın yarın arkadaşlar bu arada biz şey gidebiliriz okulumuzun halı sahasına top oynamaya.
Aynen.
Orada belki çekebiliriz ama belki.
Evet. Caner Erkin verdi Onyekuru. Onyekuru.
Onyekuru!
Çok.
Onyekuru'ya bir faul ama
Cenk intikamını alacak mı bir bakalım.
Cenk olmadı.
Harun Tekin.
Harun, Harun kullandı.
Harun vurdu. Sosa.
Sosa çok güzel indirdi.
Oo. Evet bakalım.
Cenk, Cenk!
Sosa'nın Sosa'nın intikamını kim alacak? Bakalım Sosa'nın intikamını kim alacak?
Orada Ömer olmadı. Ömer verdi.
Allah.
İrfan'a gelmedi.
Olmadı.
Bu arada arkadaşlar e, görmediyseniz biz e, şey yaptık. E, rastgele seçimli maç anlamışsınız zaten de. Neyse ben öylesine söyledim. Belki bilmeyenler vardı. P E S'i ilk kez görenler. E, Fenerbahçe Galatasaray seçtik. Diğer takıma da Aa, direklerin lorduyum.
Ay! Evet arkadaşlar.
E, diğer takıma da Beşiktaş ve Beşiktaş ve Denizlispor seçtik değil mi?
Pas! Pas! Evet.
Skorlar iki.
Evet.
Bizim evlerde bulamadım lafı. <laughs> Hop!
Da. Evet. Goller iki. Evin kapısı.
Kilitli.
Evet. Aynı Efekan dediği gibi.
Bekle şimdi. Kim kullanıyor? Ben kullanıyorum.
Evet.
Bekle kanka. Şuradan. Bekle şuraya çabuk.
Geldim. Geldim.
Gel. Ah. Verdim. Sosa'nın bacaklara bak yalnız, adamın baldır çok var. Demek ki o kadar hızlı.
Vurduk. Olmadı.
Allah so Sosa sahanın dışına çıktı bu arada.
Vida. Vida. Oo, olmadı.
Sosa seyirciyle konuştu. <laughs> Değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, Lemos. Ver pasını.
Çok iyi Sosa. Sosa'ya gelmedi.
Serdar Aziz, Serdar, Serdar, Serdar.
Serdar, Serdar, Serdar. Serdar olmadı.
Ersin'in kucaklarında kalıyor. Ersin Destanoğlu ne yapıyorsun çocuğum? Anne top kurtarıyor.
<laughs>
Hem neşe dolu hem de güzel spikerimiz Emir Ilgaz Öztürk.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bizi kardeş sanmış olabilirsiniz ama değiliz.
Yani kuzeniz. Kanka diyoruz birbirimize. Evet, Cenk Tosun vurdu, gol.
Ay, ooo!
Gol oluyordu.
Yan ağlar, top yan ağlarda.
Her, herkes gol zannetti ama değil. Evet. Harun Tekin, artık son dakikalara girdik. Bakalım.
Evet, Belçika aldı.
Atak yapıyor.
Belçika son anda bir müdahale.
Oo, çok. Evet.
Evet, Samatta, Samatta, Samatta verdi İrfan.
Samatta verdi pasını. Aa, olmadı.
Evet, Samatta, Samatta'ya bir faul.
Samatta çok yok.
Ama hakem.
Nasıl oluyor? Ben de şaşırdım.
Hop, Caner Erkin ve iki sıfır.
Bakın. Ve maç bitiyor.
Oh.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.